Çocuklar ölmesin. Kavrulmasın dam diplerinde canlar canı. Bebekler ölmesin. Acılar yankılanmasın. Feryatlar arşı aşıp duyulmasın. Kan kokmasın şehrin her bir sokağı. Kediler korkup kaçmasın. Güvercinler nazlı nazlı uçarken gökyüzünde, barışın yüreğine kurşunlar atılmasın. Zaman uçup gitmeden elimizden, pişmanlıklar, sevgiler, sonsuz vadiye uzanan erguvan çiçekleri, açmaya yüz tutmuş kardelenleri, almasın zaman elimizden tüm güzellikleri. Bahar yeli ol. Uçurum diplerinde susuz yetişen sümbül, yorgun savaşçıların nasırlar elleri ol. Gözlerimden akan damlaların sıcağı, Erciyes'in başında kar ol. Baharın güneşi ol. Bir öğle vakti tenime dokunan el, bir işçi yalnızlığı kaderin kederi ol. Kara gözlerinden dökülen damlaların sıcağı, Munzur'un beyazını yok eden güneş ol. Baharın aşkı ol. Kelebeklerin papatyalara kondurduğu buse, uzaktan sevmenin acısını bilen ol. Eğilmeden secdeye önce, sen yine de kendin ol.